Bakterilerin tamamında hücre zarı vardır, D N A vardır, ribozom vardır. Doğru seçenek E. Ototrof beslenen bakteri hücresinde hangileri kesinlikle bulunur? Baktığımızda klorofil ve mitokondri yapısına baktığımızda mitokondri zaten zarlıdır, bulunmaz. Klorofil her canlı fotosentez yapamayabilir. Ototrof beslenenler kemosentetik de olabilirler. Kesinlikle dediği için ribozom her bakteride vardır ve doğru seçenek B seçeneği. Arkelerle ilgili hangileri doğrudur? Arkeler metan gazı üretir, oksijensiz ortamda yaşarlar ve karbondioksit özümlemesi yapabilirler. Doğru seçenek E seçeneği. Bir göl ekosisteminde enine kesiti yanda şematik olarak gösterilmiştir. Göl ekosisteminden sadece üst yüzeyde yaşayan bakteriler çoğalmış. K bakteri türü için hangisi doğrudur? E T S elemanlarının bulunması yüzeyde mitokondri olmasa da oksijenli solunum yaptığının göstergesidir. Benim bakterimde mitokondri bulunmaz çünkü zarlıdır. Oksijen zehir etkisi yapamaz çünkü oksijenli solunum yapar. Doğru seçenek A seçeneği. Bu tabloda K L bakterilerine ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur? K türünde fosforilasyon mu gerçekleşir? Çünkü klorofili vardır. Doğru. L türünde inorganik madde oksidasyonu karbondioksit özümlemesi olduğu için gerçekleşir. K L türleri oksijene, oksijeni atmosfere vermeyebilir çünkü kemosentetik canlılar oksijen üretmezler ve atmosfere veremezler. Doğru seçenek bir ve ikinin olduğu. Bakterilere ait aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Klorofil ışığı soğurur, pilus tutunmayı sağlar, kamçı aktif hareket eder, endospor olumsuz ortamlarda savunma ama ribozom protein sentezi yapar. Doğru seçenek E seçeneği. Fotosentez ve oksijenli solunum yapan bir bakteride hangileri bulunur? Klorofil, E T S ve ribozom. O yüzden doğru seçenek. Bakteriler aleminde yer alan canlılarda hangileri görülmez? Bakteriler fotosentez yapar, parazit beslenir, kemosentez yapar, saprofit beslenir ama bakteri holozoik, etçil, otçul, hepçil değildir. Doğru seçenek A seçeneği. Bir bakteri hücresinde hangileri gerçekleşir? D N A replikasyonu, protein sentezi ve glikojen sentezi vardır. Doğru seçenek E seçeneğidir. Bakteri hücresinde hangileri ortak gerçekleşir? Protein sentezi, glikojen sentezi ama her bakteri oksijenli solunum yapmayabilir. Doğru seçenek bir ve ikinin olduğu D seçeneği. Saprofit bakterilerin beslenmesinde hangileri hücre içinde gerçekleşir? Enzim sentezi içeridedir. Organik atıkların hidroliz reaksiyonları dışarıdadır. Amonyak üretimi solunumla içeridedir. Doğru seçenek D seçeneği. Arkelerde hücre duvarı, ribozom var ama mitokondrisi yoktur. Doğru seçenek C seçeneği.